Allah Azze ve Celle bizlere muhtaç değil. Allah Azze ve Celle kendi dinine hizmet eden bir topluluğu her daim her daim getirir. Mesele burada Allah'ı ve Resulünü seven, müminlerle beraber olan kesimden miyiz, değil miyiz? İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû ellezîne yukîmûnes salâte ve yu'tûne zekâte ve hum râki'ûn. Sizin veliniz Allah'tır. Ve rasuluhu. Allah'ın Resulüdür. Vellezîne âmenû ellezîne yukîmûnes salâte ve yu'tûnez zekâte. Ve namazı kılan, zekatı veren müminlerdir. Eğer biz birilerini dost edineceksek işte bu ayette geçen kesimi dost edinmemiz gerekiyor. Allah bizim velimizdir. Allah'ın Resulü bizim velimizdir. Allah'a boyun eğmiş olan, namazını kılan, zekatını veren, Allah'a rükû eden kişiler bizim dostumuzdur, bizim velimizdir. Ya eyyühellezîne âmenû men yertedde minkum an dinihi. Bu ayetten hemen bir önceki ayet. Ey iman edenler, sizden kim dininden dönerse. Ne olur, İslam garip mi kalır? İslam başıboş mu kalır? Allah'ın davası yerlerde mi kalır? Allah Azze ve Celle şimdi bunun cevabını bize verecek. Ey iman edenler, men yertedde minkum an dini. Sizden kim dininden dönerse. Ne olur? Fesevfe ye'tillahu bi kavmin. Allah Subhanahu Teala öyle bir kavim getirir ki yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları sever ve yuhibbunehu. Onlar da Allah'ı sever. Yani kendimizi dev aynasında görmeye gerek yok. Bizler Müslümanlarla beraber olmak zorunda olan kimseleriz. Allah ve Resulünün davasını dava edinmek zorunda olan kimseleriz. Yoksa Allah Azze ve Celle bu ayette bize bir e, tehdit, ultimatumla bir cevap veriyor. Allah'ın dini e, size muhtaç değil. Eğer siz Allah'ın dinine yüz çevirirseniz فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ. Allah öyle bir kavim getirir ki onlar Allah'ı sever. Allah da onları sever. اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Müminlere karşı bunlar hakirdir, alçaktır, alçak gönüllüdür. اِعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ. Kafirlere karşı ise bunlar şedittir, izzet sahibidir. Kafirlerin masasında olabilmek için bunlar birbirleriyle yarışmazlar. Kafirler kendilerini ziyaret ettiğinde bunlar övünen kesim, onların önünde eğilen kesim değildir. Bunlar kafirlere karşı dik duruş sergiler. Yücahidûne fî sebîlillâhi. Allah'ın yolunda bunlar cihad ederler. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. Kınayıcının kınamasından bunlar korkmazlar. Müslümanlara karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı izzet sahibi. Şu an tam tersi. Bizim içinde bulunduğumuz toplum Müslümanlara karşı sert, kafirler yani kendilerine iltifat edecek diye kılıktan kılığa giren bir kesimde. Şimdi ayetlere baktığımızda burada bir sorun var. Allah Azze ve Celle'nin izzet sahibi dediği kimseler bunlar değil yani. Yani bu vasıfta, bu vasıfta değil. Demek ki en başta bizler kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Bizden sonraki neslimiz yani bizi örnek alıp Allah Azze ve Celle'nin dinini din edinmiş olan kullarından olsun.